Uçak Pırpır'ın Macerası. Bir zamanlar uçan şehir havalimanında yaşayan küçük bir uçak vardı. Adı Pırpır'dı. Pırpır diğer uçaklar gibi büyük değildi. Ne dev yolcu uçakları gibi yüzlerce insan taşırdı, ne de yük uçakları gibi tonlarca eşya. O minicik, sevimli ve çok meraklı bir keşif uçağıydı. Pırpır'ın en büyük hayali bir gün uzak diyarlara uçmak ve yepyeni yerler keşfetmekti. Ama Kaptan Baykuş her zaman şöyle derdi: "Pırpır, uçmadan önce rüzgarı tanımalı, bulutları anlamalı, yıldızları okumayı öğrenmelisin." Bir sabah güneş henüz doğarken havalimanı sessizdi. Pırpır kanatlarını gerdi, motorunu çalıştırdı. Vın! "Bugün macera günü," dedi heyecanla. Gökyüzüne doğru yükselirken yerdeki evler karınca gibi görünmeye başladı. Önce yeşil tarlaların üzerinden geçti. Sonra mavi bir nehir gördü. Nehir kıvrıla kıvrıla gidiyordu. Pırpır nehrin peşinden uçarken bir anda simsiyah bir bulutun içine girdi. Güm! "Eyvah, fırtına!" dedi Pırpır korkuyla. Tam o sırada telsizden bir ses geldi. "Pırpır, ben meteoroloji uçağı Bulut. Sakın panik yapma. Sağdan dön. Alt rüzgarı takip et." Pırpır hemen Bulut'un dediğini yaptı. Bulut ona nasıl güvenli uçulacağını, fırtınalarda nasıl davranacağını anlattı. Fırtınayı atlattıktan sonra ikisi birlikte gökyüzünde süzüldüler. Bulut Pırpır'a yıldızları tanıttı. Kuzey yıldızını gösterdi ve şöyle dedi: "Geceleri kaybolursan kuzey yıldızı seni yönüne götürür." Gece çöktüğünde Pırpır yukarıdan bir ışık gördü. Parlak, rengarenk ışıklarla süslenmiş bir yerdi. Burası gökyüzü panayırıydı. Küçük uçaklar gösteri yapıyor, helikopterler dans ediyor, planörler akrobasi gösterisi yapıyordu. Pırpır hayran kaldı. Orada bir uçan balon Pırpır'a yaklaştı. "Merhaba küçük dostum, adın ne?" "Ben Pırpır, keşif uçağıyım." "O zaman senin yerin burası. Gökyüzü Kaşifleri Kulübü'ne katılmak ister misin?" Pırpır çok sevindi. Artık yalnız değildi. Onlarca başka küçük uçakla birlikte maceradan maceraya uçabilecekti.
Ertesi sabah gökyüzü kaşifleriyle birlikte bir dağın tepesinden kayıp köyü keşfetmeye gittiler. Pırpır yolculuk boyunca öğrendiklerini kullandı. Rüzgarı dinledi, yıldızları takip etti, bulutlardan kaçındı ve sonunda köyü buldular. Köydekiler Pırpır'a teşekkür etti. "Sayende artık hastalarımız ilaç alabilecek, çocuklarımız okula gidebilecek." Pırpır mutlu bir şekilde geri döndü. Artık o sadece bir küçük uçak değil, büyük bir kahramandı. Ve o günden sonra Pırpır hep şunu söyledi: "Uçmak sadece kanatla değil, cesaretle olur."